Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kavurma yapacağım. Gördüğünüz gibi tenceremde doğramış olduğum, küp küp olarak doğramış olduğum etlerim var. Siz isterseniz kasaptan ya da marketten doğranmış olarak da alabilirsiniz. Ben kendim evde doğradım. Etimi hafif buzluyken doğradım. Buzluktan çıkarttığım için. Hafif böyle buzluyken etinizi doğrarsanız göreceksiniz daha kolay şey yapıyor, doğranabiliyor. Ben bu şekilde etlerimi doğradım. Üzerine de 1 çay bardağı su ekledim. 1 çay bardağı soğuk su ekledim ama bu önemli. Soğuk olması lazım suyunuzun. Soğuk su ekledim. En kısık ateşte, yani en kısık ocağın gözünde öncelikle etlerimi bu şekilde altını açacağım. Kapağını da kapatacağım ve birazcık böyle yani nasıl diyeyim, kaynama ayarına geldikten sonra ocağımın altını en kısık ayara alacağım. En kısık ayara aldıktan sonra bu şekilde yaklaşık böyle 1,5-2 saat kadar etimiz pişiyor. Böyle yavaş yavaş piştiği için 1,5-2 saat sürüyor. Ve yavaş piştiği için de gerçekten etiniz yumuşacık oluyor. Daha sonra böyle hafif suyunu çekmeye yakında yağını ekliyorum. Yağını hafif suluyken eklediğiniz zaman gerçekten etiniz yumuşacık oluyor. Şimdi ben bu şekilde ocağımın altını yaktım. Kapağını kapatıyorum. Etimi ara ara bakacağım ve karıştıracağım. Kaynamaya başladıktan sonra en kısık ayara, yani en ayarda, mum ışığı ayarında etimi pişirmeye bırakacağım. Etim gördüğünüz gibi biraz suyunu çekti. Ben yaklaşık 1 kilo kadar et doğramıştım. Üzerine de 3-4 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tekrar tenceremin kapağını kapatıp etimi pişmeye bırakıyorum. Etim bu şekilde de pişmeye devam edecek. Daha sonra zaten suyunu çektikten sonra sadece yağıyla kavrulmaya başlayacak. Etim biraz daha suyunu çektikten sonra tuzunu ekleyeceğim. Kavurmam pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet yumuşak ve lezzetli olmuş. Ben pişirirken dediğim gibi son aşamasında kavrulmaya yakında tuzunu ekledim. Tuzunu eklemeyi unutmazsınız. O aşamasını göstermedim çünkü. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.